Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir Wild Rift videosuna Ramazan Ranked bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Attığınız beğeniler için çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni desteğine devam ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu maç ikinci maçım. İlk maçımdan çok kısa bir özeti tam şu anda, buyurun izleyin. Şimdi Akali ultisini kullandı ve benim ultim var abi. O yüzden burada bir avantaj kullanmaya çalışacağım. Ne yapacağım? Yukarıya yardıma gideceğim. Buraya bir gideceğiz. Orada oy canlar da tam benlik ha. Canlar da harbiden tam benlik. Umarım yetişebilirim oraya. Ezreal'ı direkt olarak istiyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, hayattayız. Sıçrasının ben belki olmadığını düşünerekten biraz riske attım orada. Ulti atmayabilirdim. Ney tehlike kankacığım? Ney tehlike? Şu ping spam atıyorlar ya. Kuduruyorum gerçekten ya. Oraya gitmeyi düşündüm aslında ama yukarıya gitmem daha doğru olacak gibi. Çok düşük canda adamlar. Oy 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 oy. Oradan bir iki skorum var gibi duruyor ya. Bu sefer bu sefer ultiyle kaçmanı istemiyorum. Sıçrayla falan. Gayet güzel abi. İki tane tertemizinden yukarıdan skor daha toplamış olduk. Katı oynuyorken arkadaşlar koridorda geri düşebilirsiniz. Ama genel anlamda oyunda toparlama ihtimaliniz olan bir şampiyon. Geri düştüğünüzde toparlayabileceğiniz, ee, rahat toparlayabileceğiniz nadir şampiyonlardan bir tanesi aslında. Nehir'i şeyi de kestim, yengeç de kestim. Şuraya da bir totem bırakayım Kai'Sa için. Akali onu kesmeyi deneyebilir. Bir bakalım ne olacak orada. Kesmeyi denerse ben de buradayım. Ultim de var ayrıca. Gireriz yani. Yok, Akali direkt olarak koridoruna geçiyor. Ah, Braum'a gidelim. Tamam. Hatta Ezreal'a. Şöyle bir şunu atacağım. Ne oluyor abi burada? Ezreal'a vurmaya çalışıyorum. Sıçra atacağım buradan. Güzel. Öbürü de öldü mü lan? Nerede? Braum nerede? Bir şey diyeceğim. Biz Braum'u ne yaptık orada? O kadar görmedim ki. Braum nerede, nereye gitti falan bilmiyorum açıkçası. Bu ne abi? İlki kopyası değilmiş, ikincisi kopyasıymış. Baron'u aldık bu arada, tamam. Ee, gel- geldim oraya. Çok iyi abi. Tamam. Çok güzel. İki tane skor geldi. Akali ile arkada uğraştılar. Onu da aldılar. Şu anda Wukong ölmedi. Wukong ucu ucuna yaşadı orada çakallıkla ama onun dışında yamulttuk adamları. Rakip Akali. O ne demek ya?
Evet. Şuradan geriye çıkıyorum. Akali gördüğü anda beni pıtır pıtır deniyor bir şeyler. Şunu bir atalım şöyle içeriye. Sıkıntı yok abi. Darius ulti mi attı acaba orada? Şunu yine şöyle. Çok güzel. Tertemiz. Tertemiz oldu. Kill aldık mı oradan? Almışız. İki tane kill almışız. Fark etmemiştim. Şu kuleyi alalım buradan abi. Tamamdır. Biraz böyle saçma sapan ses sorunlarıyla falan uğraştığım bir maç oldu arkadaşlar. O yüzden bu maçı böyle fullün fullü koymayı düşünmüyorum. Ah, Zhonya'yı açamadım ya bu Kong ultisinden. Ama seri maçımızın ilkini nasıl kazandığımızı size göstermek istedim. Kata, kata oynadım. Şöyle orta karar bir oyun oldu. Ama sizlere izletmek isteyeceğim bir oyundu. Ses sorunu aşırı tilt etti beni. Bunu halledip şimdi diğer maça geçiyoruz aynı videoda. Evet, şu ses sorunu, eko sorunu aşırı beni tilt etmişti. O yüzden maç, maçtan önce çözdüğümü düşündüm. Ama baktım video içerisinde yine aynı sorun var. Onunla uğraştım ettim derken oyuna da çok odaklanamadım. Böyle birazcık çer çöp bir maç oldu ama o yine de kazanmış olduk. Şimdi Katarina ile tekrardan oynamak istiyorum. Şöyle güzel bir Katarina oyunu oynamak ve sizlerle de izletmek istiyorum. O yüzden işte geldim buradayım. Ben Katarina'da ustayım diyormuşum değil mi? Katarina şovumuz başladı arkadaşlar. Hoş geldiniz yeniden. Karşımda sekiz yüz K Yasuo var. Yasuo'ya karşı oynuyoruz. Şöyle tık tık yaparsak bunu da rahatça alırız. Genel anlamda rakip takımı görmek isterseniz bu şekilde ultimi çok fazla bozacak insan yok. Bu güzel. Savaş içerisinde erime ihtimalim var. Bunun için de ne yapacağız abi? Öncelikle şuradan bir çok damage yemeden çıkacağız. Evet. Bunun için de şunu yapacağız. Tık onu da aldım. Tık tık bunu da aldım. Savaşta abi önden girecek adamlarımız var. Akali onlardan biri çok sayılmaz ama içeriye girebilir. Xin Zhao'yu bekleyeceğiz. Bizim Xin Zhao içeriye girdiğinde onu takip edeceğiz. Leona'yı bekleyeceğiz. Yine çok güzel bir şampiyon daha. Yasuo'nun kalkanı bir tek bize sorun çıkartabilir savaş içerisinde. Bir gözümüzde Yasuo'nun kalkanında olacak. Hep kullandı mı kullanmadı mı girip giremeyeceğimiz noktaları takip ederek oynayacağız. Zümrüt Ligi için serilerde bir zafer sıfır bozgun. Zümrüt Lig serilerimin tamamını size iki video halinde yayınlamayı düşünüyorum. Bakalım. Ben özellikle seri maçlarında çok geriliyorum. Geliyorum oraya. Yine bir seri maçında daha. Şuna biraz vuralım. Birazcık daha vuracağım. Ekstra hasar çıkartmış olmak istedim. Bıçağımı kalkanına yedirdik adamın. Buradan Akali'ye gideriz bu arada.
Tamam. Öldü o. Onun canı kaç? Canı bayağı çok onun. Şöyle gidiyorum buradan çıkacağım. Yasuo geldi. Yasuo'ya dikkat etse iyi olur aslında. Xin Zhao. Ben de minyonlardan dünyanın tokadını yemişim. Giremiyorum abi içeriye şu an. Şu an içeri giremiyorum. Üçüncü yeteneğim de yok. Oradan gerekirse takip ederim diyecektim. Xin Zhao tam orada savaşın içinde galiba ultisini açtı. beş oldu ve bu bayağı bize yaradı açıkçası. Harbiden ultisiyle beraber güzel şov yaptı. Akali de iyi takip etti. Helal olsun ikisine de. Good job diyor. O sana da good job güzel kardeşim benim. Hatta bunu üşenmeyeceğim. U iki diyerekten yazacağım. Harbiden adam tedirgin edici bir oyun yaptı ama oradan çok zararda da çıkabilirdik. Rakip kaybı attık şimdi. Yeni pinglerimiz, çiçeği burnunda pinglerimizi kullanalım. Kayıp rakip işaretini veriyorum. Geri geldi, tamamdır. Yasuo aşağı inmek isteyebilir diye düşündüm. Benim aşağı inmem lazım bu arada. Yasuo istesin ya da istemesin benim aşağı inmem gerekiyor. Aha. Çok iyi abi. Çok iyi. Xin Zhao tek başına kesti adamı. Ben bir tutuştur attım <laughs> sadece ona desteklemek için. Harbiden tek başına kesti. Kalkanını açmamış olduğu için orada direkt olarak girmek istemedim. Dediğim gibi her zaman bir gözümüz Yasuo'nun kalkanında olacak. Buradan aşağı inelim ya. Ay, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok güzel. Geldim abi. Tamam. Çok iyi ya. Oy! Jhin. Jhin Leona'ya flame atmaktan yanımıza gelemedi ve oradan skor çıkartamadı kendine. Çok yanlış hareket. Gel bakalım. Ah, görebilseydim onu bir. Oynayacaktım Evelynn'in üzerine. Tık. Acımam, koyarım sıçrayı. Tık tık. Ah! Çiçek! <laughs> Gördünüz mü olanı ya? Ucu ucuna, yani ucu ucuna eriğimi yedim, bir şey yaptım. Çok iyi. Kanka yattın yalnız, haberin olsun. Güzel bir pozisyon aldım. Orada kalkan açsa da adamın zaten her türlü içinde olduğum için çok şey yapamayacaktı. Dodge'layamayacaktı bıçaklarımı. Bu sefer fullüm fullü girdim içeri. Bir de eşya olarak da bayağı öndeyiz. Bu avantajı artık kullanmaya başlama vakti geldi abi. Hadi be. Ben öldürebilirim diye düşündüm de yetmedi hasarım. Orada onu çıkartsam bu arada devamında bak Leona falan da geldi. Burada güzel savaş devam ettirebilirdik. Şunu da kırayım. Ne çok totem koymuş lan adamlar. Tonlarca totem kestik.
Tamam. Ben zaten kesebilir mi emin değildim açıkçası. Olur da sıçra tutuşturu falan takip eder diye erken sıçra bıraktım daha çok hasar yememek için. Ebedi küreyi bitirdim. Sıradaki eşyam Zhonya. Zhonya'yı da alacağım. Keyfimize bakacağız artık buradan sonra.
Dans edelim.
Tamam.
Çocuk oyunu.
Çok güzel abi. Kaynaklarını harcamış bir Yasuo. Kaynaklarını harcamamış bir Katarina.
Eşim yok.
Güzel. Tamamdır. Çok da yaklaşmak istemedim. Ultiyle beni kesip hem de kaçabilirdi diye. Gerek kalmadı.
Katliam başlasın artık.
O Evelynn hala burada dolaşıyor. Ultim yok şu an. beş saniye ultim var abi. Artık geldi. Orada skor geldiği için reset aldık. Tamam. Buradan devamını getirebiliriz. Minyon.
Hedefe doğru.
Şuraya dikkat. Aa, buraya dikkat abi.
Gelecek sefer
Tamam. Ben hayattayım da. Çok azımız hayatta yani ve gerçekten <gasps> oy. Adamlar harbiden osursa ölecektim. Baya can doldurdum lan maviyle. Geliyorum. Tamam aldık. Güzel. E, Leona bu arada iyi oynuyor ha. Bir şey mi? Leona iyi oynuyor. Yani sorunun Leona'da olmadığını düşünmeye başladım ben. Jhin bağırıp çağırıp duruyordu ya Leona'ya. Kötüsün şusun busun diye.
Dans edelim.
Güzel. Kuleyi buradan temizleyelim. iki buçuk K parayla. Okey. Yapabileceğim bir şey yok. Elimden geleni denedim. Onun yerine tek pişmanlığım keşke kuleyi yıksaydım ölmek pahasına diye düşünüyorum da olsun, canımız sağ olsun. Ejder var şu an, ejder alsak ya. Bu ne abi? Kanka ne yapıyorsun? Bunun için miydi? Tamam. Herhalde izliyordu ya. Şöyle. Çok iyi abi. Şuradan çıkıyorum. Şimdi geri giriyorum. Çok güzel. Evelynn, Evelynn beni bir peşliyordu orada. Onu fark ettim de bakın. Dediğim gibi kendinizden çok başkalarının yerini takip etmeniz gerekiyor. Şu ejdere başlamayalım mı abi ya? Let's go abi. Şapkayı bitirmek üzereyiz şu an. üç buçuk, üç yetmiş beş item hatta. üç buçuktan da fazlayız şu anda. Şapka da bitince çok rahatlayacağız. Burada üstten şey yapıyorlar, baskı. O zaman ne yapacağız? Buradan devam. İkinci kuleye. Hayatta olan tek iki kişi yukarıda. Bizimkilerin geri dönmek yerine oradan kule alması kesinlikle lazım.
Bu kararı verdiler mi? Verdiler abi. Tamam, güzel. Benim de buraya almam gerekiyor. Buraya yetişebilirler bu arada.
Neden?
Tamam, buradan çıkıyoruz.
Yapabiliyorum.
Tertemiz bakın. Bir kule artı bir yetmiş beş kulemiz toplamda almış olduk. Şuna basarsa Kai'Sa dalarım bu arada. Aa, gözüktü.
Seçimimi yap.
Gözüktüm. Ama o Kai'Sa hala zorluyor burayı.
Gelecek sefer.
Öldüm lan. Oha.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Öldüm. Oha. Ne kadar çok vurdu bu adam. Kombomuzu falan da vurduk ha. Buradan deli gibi minyon baskısı yolladım karşıya. Ha, Lux karşılıyor. Şurada durayım o zaman. Burası totemli değilse Lux'ı buradan belki kesebilirim. Lux'ta şifa var, bir de Zhonya var. Bunları takip ederek oynamam gerekiyor.
Seçimimi yap.
Şurada yakalayabilirim onu. Burada. Bakayım. Kai'Sa geldi. Lux'ı yakaladık da Kai'Sa'yı da istemeden yakaladık. Böyle bir yakalama istemiyoruz tabii ki. Oğlum üçüncü yetenek yerine ulti açtım lan yanlışlıkla.
Dostlarını yakın tut, düşman.
Tamam, Yasuo benim üstüme geldi. Lux Kai'Sa'nın da yine onlar da benim üstüme gelmişler. Güzel.
Ne o?
Tamam.
Da kork.
Öldü öldü. Tamam. Gayet iyi. Yasuo ne yapıyor orada? Xin Zhao ile V S halinde gidelim abi. Evet, Lux görüyoruz burada bir. Tamam. Aa, kötü oynadım. Ben Yasuo'yu arkadaşım sanıyorum. Bana vurduğunu o kadar sonra fark ettim ki çok saçma olmuş son üç ölümümde ya. Şu an baron yapıyorlar. Leona aslında güzel tutmaya çalışıyor orayı. Ki tuttu da abi. Tamam.
Gelecek sefer kalp.
O da öldü. O ne abi? Nasus base atıp geri mi geldi Işınlanla? Çık çık. Oraya girmem. Oraya girmem, haberin olsun. Ya da girerim ya. Hadi bakalım.
Son mahkum.
Tamam. Oğlum çok iyi lan. Kaç kişi birden kestik. Vallahi iyi de ha. Açayım multiyi, havalı olsun. Lan beni mi öldüreceğiniz, ne yapacağınız çok merak ediyorum gerçekten. Yes. Buna evet vermeliyiz. Kesinlikle. Bakın geçen Malphite olayında da aynısı oldu.
Seçimimi yap.
Vermediler. Oo. Ha, gelmiş lan adam geri. Adam buradayken niye böyle bir oylama açılıyor? Açtım Zhonya'yı abi.
Düşmanlarını
Oh, Evelynn'in cana, Evelynn'in cana bak. Yandan da Kai'Sa girdi. Beni kesti. Çıktı abi adam ya. Suikastçı misali. Tamam, güzel güzel güzel. Galiba oyunu buradan kazandık. Orada bir birinci yeteneğimi bir türlü atamadım. Çarpıya götürdüm yanlışlıkla. Evet, galiba maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Şu yanlışlıkla yetenek iptali uzun zamandır başıma ilk defa geliyor tekrar. Yerini düzenlemiştim ama olsun, tabi bir şey olmaz. Bir tane. Yine skor alıp öldük. Boş bomboş ölmedik. İyi maçtı ha. Harbiden iyi maçtı. iki zafer sıfır bozgundayız şu an. M V P'yi de almışız bu arada. on beş beş sekizlik skorumuzla. Gayet keyifli bir oyun. Umarım sizler de beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Ee, şu Jin'i de report diyeceğim. Çok fazla rahatsız edici söylemden dolayı. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ee, Zümrüt serilerin kalanında sonraki maçta görüşürüz. Bay bay.
Them and slay 'em and slay 'em, boom, em, you pray and you pray and you bring them up. As Squash, bandana, revenue, booming, Pita, banana, you spot them, you flush them, them, you shot them, you shot them, you call them down. Quick, speed, belly, feet,